Civan?
Bir arkadaş önermişti burayı. Kafa dinlemek için birebirmiş.
O zaman ben tası tarağı toplayıp buraya yerleşeyim. Kafamın içindeki sesler susmayacak gibi çünkü.
Nasılsın?
Yapayalnız. Issız, kimsesiz. Yani başka nasıl anlatabilirim, tanımlayabilirim bilmiyorum. Sen?
Kaybetmiş, yenilmiş, yıkılmış. Başka nasıl açıklarımı biliyorum da şimdi ağzımı bozmayayım, ayıp olmasın.
Abim de gidiyormuş.
Nereye gidiyormuş?
Umut'u alıp seyahate çıkacakmış. Yani nihayet baba oğul olmaya karar vermesini seviniyorum. Ama bir yandan da korkuyorum Civan yalnızlıktan. Benim düne kadar her şeyim vardı. Bak şimdi hiçbir şeyim yok. Çok garip, çok, çok, çok kötü.
Damla, ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben askere gidiyorum. Bugün yarın teslim olurum herhalde.
Ha, Yusuf selam. Senden bir şey isteyeceğim. Müsait misin?
Selam dedim.
Bana birini bulman lazım. İsmi Kadir İlhan. Bulabilir miyiz?
Bulalım. Kim bu adam?
Ya orasını söyleyemem. Orası bende kalsın. Sadece bulabilir miyiz? Bana onu söyle.
O kolay. Tanıdıklara haber uçururuz şimdi. Adı ne demiştin?
Kadir İlhan.
Tamamdır, bulundu bil.
Teşekkür ederim. Ya Yusuf, bir de bizim bir şoför arayışımız var. Civan işten ayrılıyor. Askere gidecek olmasa hayatta bırakmazdım ama.
Kimse yeri doldurulamaz değil sonuçta Nedim. Onu da hallederiz.
Yusuf, arayacağım ben seni. Kapatıyorum, görüşürüz. Doktor bey, iyi bir şey söyleyin lütfen.
Maalesef Nedim Bey.
Bakın ben ne gerekiyorsa yaparım. Ya gerekirse onu zorla hastaneye kapatırım, tamam mı? Bu böyle olmaz. Bakın seyahate falan çıkmayı planlıyor. Ben böyle elim kolum bağlı oturmuş bir şekilde Cenk'in ölümünü bekleyemem.
Nedim Bey, beklemekten başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Cenk Bey son günlerini nasıl yaşamak isterse bırakın öyle yaşasın. Onun için yapabileceğiniz en büyük iyilik bu olur. Sadece gözünüz üzerinde olsun yeter.
Ne kadar zamanı kaldı peki?
Damla.
Hayırlı olsun komutanım. Vatan size minnettar.
Teşekkür ederim Damla.
Neden?
Beni bir hayale, güzel bir ihtimale inandırdığın için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.